Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Mazda ve bugün de MAZDABSS ile e, elli K oldu videosunu izleyeceksiniz. Yanımda Mustafa Şen ile Ar-, e, Madra var. Onların da kanallarına abone olmayı unutmayın. Ta-, e, Madra'nınki Instagram, Mustafa Şen de YouTube'dan. E, o zaman e, en son üç ay önce video çektim. O zaman kırk iki bin kupaydım. Şimdi kırk dokuz bin oldum. Şöyle savaşçılarımı göstereyim. Çok kupa kastım. Yani Aralık ayında özellikle çok kupa kastım. Son elli kupa kaldı şeye. Tabi diyebilirsin hani düzenli video atacaktın. Atamadım işte, olmadı. Yani ders, mers
Gets kick.
üzerinden bir türlü yapamadım. Bugün Gaz'la birlikte işte elli K'ya kasacağım. Ee, neden düşük kupa oluyorsun? Videoyu çok uzatmak istemiyorum. O yüzden ee, o zaman maça hazırsanız başlayalım. Evet, ilk hemen şöyle tarıyorum. Bu arada bu Hayga eleştiri videoları falan gelecek, haberiniz olsun. Ya şimdi <laughs> videoda da elimde ısınmadı. Hiç kötü oynayabilirim. Video oynarken çok konuşmayı sevmiyorum oyun oynarken. Hop. Ya ben bir şey demiyorum ya. Of, ilk maçtan hemen yenilmeyelim. Bir de düşük kupa yani. Ama randomlar da çok kötü yani. Benim de suçum değil de Pam hiçbir şey yapmıyor. Ah be, o ölmedi. Ben. O gol olsaydı vallahi bayağı sinirlenirdim. Şöyle hemen. Hop hop hop. Aferin Mustafa. Arkadaşlar bu arada e, konuşmam garip gelebilir alışkın olmadığım için. Brawl Stars oynayan YouTuber'lara bakarak benim sesim biraz daha garip. E, şey konuşma tarzım garip. Alışkın olmadığım için oyun oynarken konuşmaya. Genellikle konta e, dikkatim dağılıyor. O yüzden hop keselim şunu. Topu var. Ya illa kendisi atsın. Atamaz ki. Heh, attım. İlk maçtan yenilgi almayalım. Video girmeden önce bir maç girdik. Eksi yedik. Seri gitti. O çok kötü oldu. Seri vardı.
Gets kick.
Hop. Haydi bakalım. Adam üzerime füze attı ya. Ya Mustafa.
Bu arada arkadaşlar sonunda videonun sonunda klanımı göstereceğim. Kesinlikle otuz iki bin kupaysanız falan katılmanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Oto basıyorsun diyenler yakından adamlar oto basılır yani oyunu gidin öğrenin ilk önce. Yakından nişan almaya hiç gerek kalmaz. Ah be, ölmeseydim. Hop. Hop. Ve gol. Tamam, ilk maçımız bitti. Zaten bu videoyu on dakika falan yapmayı düşünüyorum. Çünkü akşam Hayga eleştirisi, Barış Bra gerçekleri gibi oyun eleştirme kanallarına gireceğim. Çünkü onlar hem iyi izleniyor hem de sevmediğim insanları, e, kendilerini bir şey sanan insanları eleştiriyorum. Bu da güzel bir şey. Yani e, adam kendisini dünyanın en iyi şeyi sanıyor ve herkese sallama hakkı var. Tabii bunu eleştirmeden duramam. Arkaya bir tane müzik koyarım. Şöyle up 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 diye eğlenirsiniz. Hemen Hank'e dalalım. Hop. Şu, bu Gus'ın aksesuarı çok iyi ya. İki kişi yan yana falan olduğunda falan e, çok işe yarıyor. Bu arada yorumlara nasıl videolar istediğinizi de yazmayı sakın unutmayın. Ama Brawl Stars'la alakalı. Brawl Stars dışında çok bir video çekmeyi düşünmüyorum bu aralar. Hatta hiç düşünmüyorum yani. Çünkü Brawl Stars en sevdiğim oyun. Ha, e, mesela Barış Bra hakkında gerçekler derken P U B G videosu gelir mi? Gelebilir. Ona bir şey demem. Şu Clancy'yi hop alalım şuradan. Gus'ı da yükselttim. Ee, bir gün önce işte şey kupaydı. iki yüz falan, şimdi dört yüze kastım dün. on seviye yapınca bayağı güçlü oldu yani. Sevi, sevdim karakteri bayağı. O yüzden bir de çok yükselttim. Yoksa Gus'ı hiç oynamıyordum. Çok iyi destek bir karakter yani. Hop. Git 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 git. Evet, buradan alıyoruz. Ha bu arada arkadaşlar e, beni YouTube'dan bin abone yaparsanız sevinirim. Çünkü canım istiyor. Çok kötü bir şuttu ya. Of, ultimi harcadım. Ee, ilk videolarda konuşma şeyim biraz garip gelebilir ama düzenli videoya başlarsam alışırsınız. Hemen şöyle pas yapalım. Ve gol. A iki. Bizi golü ne ara attık? Şöyle yediye sıfır oynamışsınız. Zaten Gus'ın gücü buradan belli oluyor. Karakter çok güçlü bir e, şey yani kolay kolay hiç kimseyi durduramıyor. Son e, kırk dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz kupaydık. Son e, otuz iki kupa.
otuz iki kupa kaç maç yapıyor şöyle. Bir üç dört maç falan kaldı. Ee, zaten e, hayra eleştirisi falan yarına gelir yani. Düzenli video yapmaya istiyorum. Ya gün haftada e, bir video ya da haftada iki video diye. Çünkü olmuyor yani. İlk zorlanıyor insan. Ah, bana pas yapsaydın keşke.
Gets kick.
Şöyle. Helal. Proka. Ya şu ismini pro koyanları hiç sevmiyorum. Ha tabii belki yaşı küçüktür. O zaman kendisini pro sananlar oluyor. Aa, ne güzel bir şey. Ben, ben bu yeni karakterlere hiç bakmadım. Nasıl şeyler hiç bilmiyorum. Hemen kırıp hop hop. Kan helal. Hop vurdum. Öleceğim ya sanırım. Ah, aksi çok yanlış zamanda bastım. Ya bir, birkaç kupa için girdiğiniz hale bakın. <laughs> Kaybedin alt tarafı. Adını niye değiştirdim diyeceksin. Hani intikamdı. YouTube kanalımın adını da değiştirdim. Takımcıydı eskiden. Ee, Mazda yaptım. Çünkü hem dalga geçen birkaç kişi vardı tanıyıp istemiyordum. Ee, yeni bir başlangıç için en iyisi buydu. Adımı ilk olarak Mazda yaptım. Eskiden P U B G oynarken Mazda adını kullanıyordum. Ee, hoşuma gittiği için yaptım. Sonra Y T Mazda yapmıştım işte o videodan sonra. Y T Mazda'dan sıkılıp, e, yani sıkılmayıp bir klana girdim, Ma Espor diye, işte o bu klan. Beni çok sevdiler, klan şeye davet ettiler, kırmadım, girdim ama adımı Ma Mazda yapmak zorundaydım, yaptım. Karşı Loki diye biri geldi, gerçek mi ki?
Gets kick.
Usta da olmuş da. He, bu arada aş-, yirmi dört saat aşamalı custom videosu gelmez hiçbir zaman çünkü o zaman o kadar çok oynayan bir insan değilim. Ya o nasıl girmez? He, eğer bir kaç ay sonra yüz abone ulaşırsak tabii video sayısı artar. Zaten her şey abone sayısına bağlı. E mesela hiç abone kazanmazsam hiç videoyu çekmem. Zaten bu videoya da sponsorluk istiyorum. Yani, e, YouTube ismi neydi? Bir vuramadım. E, yeşil ikon istiyorum. Onun adı neydi? Profil fotoğrafı ya. Unuttum şimdi.
Bu maç hiçbir şey yapamadım. altı canlı ölmedi ya. Hop. Oo, Buzz Lightyear Show. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, Buzz Lightyear kasmayın. Çok kötü bir karakter. Hem de no skill yani. Hayatımda gördüğüm en no skill karakter Buzz Lightyear'dı. dört Şubat gününün gelmesini bekliyorum. Ya ben niye bu maç... Vurma bana sakın. Hiç vuramadım adamlara. Bir canım da olsun. Hop. O da bana çok iyi vurdu. Abi yok ya. Of. Bir yapamıyoruz. Sinir oldum.
Get kick.
Hop, aldım hemen. İşte aksi bu yüzden seviyorum ya. Git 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 git. Ya bot ya. Of. Lan bunun o... Oha, ben bunun ultisini bilmiyordum. Ultisi bayağı iyiymiş. Duvar arkasından vurmayı sağlıyor. Of, Buzz Lightyear ya. Of. Bu maç G G büyük ihtimalle. Tuttum. Allah, ölmedim Allah'tan. Kar geliyor, kar. Hadi kazanalım ya. Hadi. Evet. Biraz geç tepki oldu. Ha, bu arada müzik koymayı e, ihmal etmem. ikiye beş oynamışım. Çok kötü performans. E, istek atanlar var. Niye var bilmiyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Niye atıyorsun kardeş, sen kimsin? Ya. Ha, Allah'tan video çekiyorum. Son kum. Hadi son maç. Yazmaya gerek kalmadı. Bu arada bu videoyu Ma, A, e, Mazda B S'den veyahut da Mustafa'dan geliyorsanız bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like ile abone <laughs> şeyini istemeyi unuttum bugün. Hop. Yani YouTube'daki en önemli şeyi unutmuşum yani, öyle düşünün. Ve hemen ilk golümüzü atıyoruz.
Get kick.
Ay, son maç.
Bunu editleyip işte akşama atmam lazım ya. Of, kim uğraşacak? İşte video e, telefondan çok zor oluyor ya video editlemek. Yoksa Allah'ım ne olur bana gelmesin. Ve bitti. Let's go. elli bin kupa Brawl Stars, elli bin kupa bey. Oy bebeğim gibi. Aha. elli bir bin kupa. Hemen bir ekran görüntüsü. Hemen bir ekran görüntüsü. Eyvallah kanka ya. Allah iyi oldu. Şöyle hemen yazalım. Hemen savaşçılarımı göstereyim. İşte böyle bayağı bir elli rank yaptım. Şöyle yavaştan ineyim ineyim ineyim. Akşama doğru video gelir. Bugün cuma işte, ne zaman yetişirse. O zaman siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle de klanımıza katılmayı, çünkü çok güzel bir klan. Ee, siz de katılabilirsiniz. Ben bu klana e, katıldım. Hayatım değişti. Kanala abone olduysanız ben de videoyu kapatıyorum. Hadi hadi görüşürüz bir dahaki video ne zaman gelirse.